Bu yerin kutlu emanetlerin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan alan, böyle temiz kan alan yalnız biziz çocuklar.
seksen yedi yüz elli iki merkez arayın. seksen yedi yüz elli iki. Konu ve detayları mobilden paylaşacağım. seksen yedi yüz elli iki merkez takip ettim, geliyorum tamam.
Çocukların önünde olan misafirleri lütfen sağa ve sola davet edelim. Çocuklarımızın önü lütfen açık olsun. Teşekkür ediyoruz. Siyasi Parti Çelenk Sunum Programı.
İyi bayramlar. Hepinizle gurur duyuyoruz. Kolay gelsin. İyi bayramlar. Teşekkür ederiz. Ayağınıza taş değmesin. Nasılsınız? Bayramımız kutlu olsun. Ev halkına selam iletiriz. Hepinizi çok seviyoruz. Kadın emekçilerimize ayrı bir hayranlık duyuyoruz. Sizlerle yol arkadaşı olmak bizim için çok kıymetli. Hem birbirinize iyi bakın, hem İstanbul'umuza iyi bakın. Arada da bana iyi bakın ona göre, <laughs> tamam mı? Hepinizi çok öpüyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun. Evet.
Ekrem Başkanım, bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım?
Sağ ol güzel. Sağ ol güzel. Sen mi çekiyorsun ha?
Başkanım, bir tane bir çekilebilir miyiz?
Nazardan saklasın Allah. Hadi bakalım, başarılar.
Başkanım, bayılmak üzereyim şu an. Sizi çok seviyorum.
Hayır, sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Zaferinizi gerçekten bizi mutlu ettiniz. Yurt dışından geliyorum. İnan başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Kalabalık vallahi ya.
İyi bayramlar.
Kıymet verdiğiniz e, Atatürk Anıtı önündeki törenle ilişkin de görüşlerinizi rica edeceğiz.
Evet, bugün Taksim e, Meydanı diye bildiğimiz aslında Cumhuriyet Meydanı olarak e, ismi tescilli çok önemli bir alandayız. E, milletimizin çok özel alanları vardır aslında. Mesela Sultanahmet Meydanı e, ilk e, işgale karşı direnişin sesin çıktığı yerdir. Daha sonra Cumhuriyet dönemi boyunca e, Taksim Meydanı birçok e, gösteriye, birçok hak arama mücadelesine e, şahitlik etmiş bir meydandır ve burası e, hepimiz için atamızın huzurunda İstanbul'umuzun en güzel, en önemli anlarında buluşma noktasıdır. Bugün de e, içimizi çok kıpır kıpır eden ve açıkçası her e, insanın çocukluğundan beri hafızalarında belki en güzel anılarını e, hissettiren, hatırlatan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın e, kutlamasının başlangıç anını yaşıyoruz. E, az önce e, protokol gereği Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelengi koyuldu. Ardından Büyükşehir Belediye'miz, Beyoğlu Belediye'miz ve bütün siyasi parti başkanlıkların çelenkleri e, sunuldu. Tabii e, gün boyu etkinliklerimiz var. İstanbul'umuzun farklı noktalarında e, çok değerli kutlamalarımız var. Aslında bayramı kutlamak, bir arada olmak, e, hani tarifi şöyle yapabiliriz milletimiz adına: iyi günde, kötü günde bir olabilmek, birlikte olabilmek duygusunun e, en önemli anlarından birisi de bayramları kutlayabilmekte. Bunları e, bayramları kutlayabilmekte derken bu coşkuyu hissedebilmekte. Bir de dünyada çok az millete nasip olan e, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde kurulan Cumhuriyetimizin e, ilk e, belki ışığını yakan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunu milletin egemenliği kavramıyla insanlarımıza hediye edilmiş bir bayram haline gelmesi dünyada çok az rastlanır bir şey. Evet, Cumhuriyet Bayramımız var, benzer ülkelerin e, kuruluş gün bayramları var ama e, tematik anlamda baktığınızda çocuklara emanet edilmiş, gençlere emanet edilmiş, yüz yıl önce bunlar muazzam düşünceler. Ve çocuklara emanet edilen duyguya bakar mısınız? Milli egemenlik duygusuyla beraber çocukların bayramı. Yani çocukların aslında özgürlüğü. Bugün neyi haykırıyoruz? Filistin'de çocuklar ölmesin diyoruz. Ya da başka savaş olan ülkelerde çocuklar savaşlarda katledilmesin, öldürülmesin istiyoruz. Aslında dünyada her çocuğun özgürlüğünü talep ediyoruz. Atamız ise bin dokuz yüz yirmideki Millet Meclisi'nin kuruluşundan sonra çocukların özgürlük duygusunu yaşayabilecekleri, hissedebilecekleri özgürlüğün ne kadar önemli olduğunu Kula minnet etmemenin, aslında bireysel olarak özgür olmanın, fikri hür, vicdanı hür olmanın, aklın, bilimin ışığında hayata bakabilmenin bayramını ilan etmiş. Kime etmiş? Bu cennet vatanın her köşesindeki insanın evlatlarına, Hakkari'deki çocuklarımıza, Diyarbakır'daki çocuklarımıza, Artvin'deki çocuklarımıza, Edirne'deki, Kars'taki, Samsun'daki, Sivas'taki, Trabzon'daki, Antalya, Mersin, Gaziantep, Burdur, Uşak, İzmir fark ediyor mu? Fark etmiyor. Etnik köken fark ediyor mu? Fark etmiyor. Az önce bir evladımız yanımıza geldi ve annesi Afrikalı, babası Türk olan bir çocuğumuz ve bizim çocuğumuz ve onun fikri hür, vicdanı hür yetişmesi için bize bir çocuk bayramı emanet edilmiş. Onun için seksen altı milyon insanımızın coşkuyla ve gururla kutlaması gereken bir bayramdır yirmi üç Nisan. Milletimize emanettir. Milletimizin her ferdine emanettir. Siyaset vesaire her şey bir kenara, milletimizin bir arada olma, bir olma duygusuna emanettir. Ben bu emaneti karşılamanın gururunu yaşıyorum ve burada bu güzel anıtın önünde coşkuyla, duyguyla, yüksek duyguyla ve sorumluluk duygusuyla e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Elbette işim, e, içim neşeyle dolu ama aynı zamanda içim büyük sorumluluklarla dolu. Umarım e, bu memleketin evlatlarına, güzel e, bebelerine, çocuklarına mahcup olmayan yöneticiler oluruz. Muhtemeldir ki bir şehrin, bir ülkenin uygarlık seviyesi çocuklarının ne kadar mutlu, huzurlu ve umutlu olduğuyla paraleldir. Biz umut ederiz ki o çağdaşlık seviyesini e, bu milletin bütün evlatlarına e, yaşatan yöneticiler olalım. İyi ki Atatürk var, iyi ki Cumhuriyet var, iyi ki yirmi üç Nisan'ımız var. Bayramımız kutlu olsun.
Teşekkürler.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.